tvbolu.com.
Evet, değerli basın mensupları, Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne hepiniz hoş geldiniz. Şu an önünde durduğumuz birinci sınıf atık geri getirme merkezi. Şu an Türkiye'de bir elin beş parmağını geçmeyecek belediyede var. Biliyorsunuz temizlik hizmeti belediyenin asli görevlerinden bir tanesi. Ve biz bu konuda çok hassas olacağımızı söylemiştik. Göreve geldiğimizde temizlikle ilgili şikayet Bolu'da şikayetlerin en yoğun olduğu ikinci konuydu. %13'le. Şimdi şikayetle ilgili, temizlikle ilgili şikayetler %4'ler mertebesine düştü. Zaten bunun daha da altına düşebilen dünyada herhalde hiçbir belediye yok. Biz de gururla söylüyoruz, Türkiye'nin en temiz şehirlerinden bir tanesi, belki de en temizi geldiğimiz noktada Bolu. Bunu gururla söyleyebilirim. Tabii bunu sadece biz söylemiyoruz. Bakanlık bize verdiği belge ile bunu tescillemiş oldu. Yani bakanlığın bize verdiği belge ile Bolu'nun Türkiye'nin en temiz şehirlerinden biri olduğu net olarak ortaya konuldu. Burada ben emeği geçen Temizlik İşleri Müdürümüzü ve personelini de gerçekten kutluyorum özverili bir şekilde çalıştıkları için. Bir de tabii temizlik hizmetleri sadece çöplerin toplanmasından ibaret değil. Şimdi kaynakta ayrıştırma konusunda şu an Türkiye'nin en iyi belediyesi biziz. Zaten Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da kaynakta ayrıştırma uygulamalarına örnek olarak sadece Bolu Belediyesi'ni gösteriyor. Bu da bizim ne kadar doğru bir yolda olduğumuzu, örnek çalışmalar yaptığımızı gösteriyor. Arkadaşlar şu anda yanında bulunduğumuz lot alanı bizim dönemde yapılmış bir lot alanı, ikinci lot alanı. Biz sessiz sedasız bu lot alanını yaptık. 2019'un rakamlarıyla bize 8 milyon liraya mal oldu. Dikkat ederseniz şu anda lot alanının yanındayız. Tek bir koku dahi duymuyorsunuz. Doğru mu? Ama eskiden bu çöplüğün koktuğuna dair sürekli şikayetler alıyorduk. Çünkü birinci lot alanı fazlasıyla dolmuştu, hatta taşmıştı. Arçelik'i ziyaretimizde de söylemiştik. Demiştik ki önümüzdeki yıl bu kokuyu duymayacaksınız. Gerçekten de bir yıl sonra gittiğimde sordum. Çöple ilgili, çöplükle ilgili bir sıkıntınız var mı? Hayır yok cevabını aldım. Burada tabii birçok iktidar belediyesinin yapamadığı hizmetleri de yapıyoruz. Katı atığımızı bertaraf edebiliyoruz.
Yine burada bu bertaraf edilen çöpten elektrik üretiyoruz. Yani ne kadar elektrik üretiyorsunuz derseniz yaklaşık 3000 konutun elektrik ihtiyacını karşılayacak kadar enerji üretiyoruz. Hani az önce de ifade ettiğim gibi kaynakta çöplerin ayrıştırılması ile ilgili en iyi durumda olan belediye yine biziz arkadaşlar. Yine birçok belediyede olmayan tekstil atıkları belediyemiz tarafından toplanıyor. Yani geçen yıl 105 ton tekstil atığı, tekstil kumbaraları koymuştuk biliyorsunuz şehre, toplanmış. Yine birçok belediye elektronik atıkları hiç toplamıyor. Hani pil ve benzeri atıkları söylüyorum. 488 kilogram atık pil toplanmış. 500 kilogram da elektronik atık toplanmış. Yine floresan tehlikeli atık da 180 kilogram olarak toplanmış. Atık ilaçları da topluyoruz. Biz geçen yıl 200 kilogram toplamışız. Bitkisel atık yağ çok önemli bu. 121 ton geçen yıl toplamışız. Endüstriyel atık yağ olarak da 64 ton atık toplamışız ve bunları ayrıştırmışız. Yine ömrünü tamamlamış lastik. Bu çok önemlidir. Kirliliğe sebebiyet verir. Bundan da 500 ton toplamışız arkadaşlar. Dolayısıyla bakanlık da bu çalışmalarımızla ilgili bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar belediyeye verdiği belgeyi bize vermek suretiyle Bolu'nun hem Türkiye'nin en temiz şehirlerinden biri olduğunu belgelemiş oldu, hem de kaynakta ayrıştırma ve atıkların toplanması ile ilgili en başarılı belediyelerden bir tanesi olduğunu ilan etmiştir bütün Türkiye'ye. Bakın yanı başımızda çift kanatlı olduğu iddia edilen iktidar partisine mensup bir Düzce Belediyesi var. Az önce saydığımız hizmetlerin hiçbirini yapamıyorlar. Ne kaynakta ayrıştırma yapabiliyorlar, ne katı atık bertarafı yapabiliyorlar. Bunların hiçbir tanesini yapamıyorlar. Onlar için henüz bir hayal. Düzce'nin bu seviyeye gelmesi, bizim bugün bulunduğumuz seviyeye gelmesi herhalde en az bir 20 yıllarını alacaktır.
tvbolu.com.